Evet arkadaşlar. Burası Zonguldak iline bağlı Alaplı ilçesinin Demirciler Köyü. Ben normalde şehir merkezinde yaşıyorum. Ancak fırsat buldukça, hatta ilk fırsatta köye gelmeye çalışıyorum. Çünkü köyde gerçekten değişik bir hayat var. Huzur var. Gördüğünüz gibi burası bizim fındık bahçemiz. Kış mevsimi olduğu için. Reis gel buraya. Hayır. Reis hayır. Hayır oğlum. Bu gördüğünüz koyun adı Sevda. Sevda yaklaşık bize iki buçuk yıl önce katıldı. Yeni doğum yaptı. Yanındaki kuzunun adını Yelda koydular. Bu da Bayram. Bayram da yine Sevda'nın yavrusu. Bu da bizim Dogo Arjantin Reis. Kendisi aşırı et ve tavuk tüketiminden dolayı biraz rahatsız. O yüzden tedavi uyguluyoruz onu şu an. Kafayı da kuzuya takmış durumda. Kuzunun peşini bitir bak. Reis hayır. Gel oğlum. Hayır. Hayır. Yani görüyorsunuz koyun da koyun ama yavrusu da her şekilde sahip çıkmaya çalışıyor. Yelda. Gel kızım. Gel. İşte gördüğünüz gibi burası. Köy gerçekten çok güzel bir yer. Her yer yeşillik. Kuş sesleri var. Tabii bizim tavuklarımız da var. on beş yirmi tane. Ben size isterseniz Yelda'yı biraz daha yakından göstereyim. Gel kızım. Yelda. Yelda. Gel buraya. Hava yağışlı, yerler ıslak. Yani bazen yürümekte zorluk çekiyorum. Gel kızım, gel. İşte siz de duyuyorsunuzdur, her taraf cıvıl cıvıl kuş sesi. Bu arada bizim reis ortadan kayboldu. Dogo aslında ama çok da saldırgan bir köpek değil. Ancak yabancı birisini gördüğü zaman tabii ki genetik ruh hali saldırganlaşabiliyor. Reis gel, gel.
Ha işte geliyor. Görüyorsunuz. At mısın be? Köy gerçekten güzel bir yer. Yani köyde yaşamak şehre nazaran aslında hem daha sağlıklı hem daha doğal. Yani açıkçası köyde huzur var. İşte Yelda orada. Henüz on beş günlük. Gel oğlum. Gel buraya. Etrafı zaten görüyorsunuz. Her yer fındık bahçesi. İnsanların büyük bir çoğunluğu geçimini fındıktan kazanıyor. Ama gerçekten bugün biraz soğuk. Şuradan düşmeden aşağı inebilirsem ne mutlu. İşte bakın köyde kalmış eski evlerden, eski ender evlerden bir tanesi. Kerpiç duvardan yapılmış. Gerçekten çok eski bir ev. Bizim komşumuzun evi burası. Yani tarih sayılabilecek bir ev aslında. İşte tavukları da görüyorsunuz. Reis Bey orada. Gel reis. Gel. Gel oğlum. Gel. Hayır. Tavuk hayır. Hayır. Buraya gel. Dediğim gibi köy gerçekten bir başka yani. Köyde hayat çok bambaşka. Burada mesela bizim bahçelerimiz var.
Sesten anlayacağınız bu yerler ıslak, çamurlu şu an. Benim de ayaklarım ıslandı açıkçası. İşte görüyorsunuz burada pırasa, soğan. Her şey ekiliyor. Bizim köpek bu arada yine kayıp. Ha şimdi gelişine bakar mısınız? Reis, renginde bir acayip oldu ha. Artık et yemeyeceksin. Tavuk da yasak. Mamaya devam. Mart ayındayız ve görüyorsunuz erik ağaçları çiçek açmış. Bembeyaz olmuş. Karşıki dağlarda sisi, sis var. Halen kar var. Soğuk ama güzel. Reis. Evet arkadaşlar. Başka bir yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.